İyi akşamlar sayın seyirciler. 16 Ekim 2023 Pazartesi, şu an saatlerimiz 19:30. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak 14,04, Şanlıurfa 18,93, İzmir 20,97, İstanbul 13,68, Çorum 14,74, Çankırı 11,72, Çanakkale 10,32, Zonguldak 10,26, Yozgat 14,5, Yalova 14,52, Van 9,64, Uşak 16,53, Tunceli 16,76, Trabzon 17,05, Tokat 10,06, Tekirdağ 11,64, Sivas 12,35, Sinop 11,27, Siirt 17,54, Samsun 17,42, Sakarya 13,23, Rize 6,56, Osmaniye 20,04, Ordu 12,28, Niğde 11,59, Nevşehir 13,56, Muş 11,6, Muğla 15,21, Mersin 21,93, Mardin 18,59, Manisa 12,07, Malatya 14,03, Kırşehir 14,74, Kırıkkale 12,69, Kırklareli 11,26, Kütahya 10,65, Konya 15,71, Kocaeli 11,83, Kilis 20,13, Kayseri 13,01, Kastamonu 9,81, Kars 11,25, Karaman 15,29, Karabük 13,34, Kahramanmaraş 14,13, İ yumuşak G D I R 15,55, Isparta 15,38, Hatay 15,41, Hakkari 6,88, Gümüşhane 9,55, Giresun 4,21, Gaziantep 20,96, Eskişehir 12,95, Erzurum 9,82, Erzincan 12,61, Elazığ 12,83, Edirne 10,44, Düzce 13,67, Diyarbakır 20,99, Denizli 19,69, Bursa 12,02, Burdur 18,39, Bolu 10,38, Bitlis 8,11, Bingöl 13,29, Bilecik 12,38, Bayburt 10,07, Batman 17,89, Bartın 9,51, Balıkesir 13,98, Ağrı 11,41, Aydın 20,93, Artvin 12,97, Ardahan 7,17, Antalya 24,49, Ankara 17,29, Amasya 18,82. Aksaray 15,37. Afyonkarahisar 13,87. Adıyaman 21,5. Adana 22,01. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Salı kapalı 15,11. Çarşamba hafif yağmur 13,1. Perşembe az bulutlu 15,62. Osmaniye Salı açık 21,15. Çarşamba hafif yağmur 19,96. Perşembe parçalı az bulutlu 20,71. Kilis Salı açık 21,58. Çarşamba kapalı 20,61. Perşembe parçalı az bulutlu 20,9. Karabük Salı kapalı 15,53. Çarşamba hafif yağmur 12,64. Perşembe parçalı az bulutlu 15,12. Yalova Salı kapalı 17,17. Çarşamba hafif yağmur 14,68. Perşembe parçalı az bulutlu 17,84. İ yumuşak Y D I R Salı hafif yağmur 17,93. Çarşamba hafif yağmur 17,72. Perşembe orta şiddetli yağmur 11,65. Ardahan Salı kapalı 5,34. Çarşamba hafif yağmur 8,13. Perşembe hafif kar yağışlı 4,31. Bartın Salı parçalı bulutlu 10,59. Çarşamba hafif yağmur 9,4. Perşembe parçalı az bulutlu 11,05. Şırnak Salı parçalı az bulutlu 16,45. Çarşamba hafif yağmur 13,28. Perşembe hafif yağmur 12,34. Batman Salı az bulutlu 23,38. Çarşamba hafif yağmur 20,31. Perşembe hafif yağmur 18,46. Kırıkkale Salı kapalı 11,74. Çarşamba hafif yağmur 8,45. Perşembe az bulutlu 11,3. Karaman Salı parçalı az bulutlu 16,83. Çarşamba kapalı 15,75. Perşembe kapalı 15,03. Bayburt Salı parçalı az bulutlu 8,33. Çarşamba hafif yağmur 12,45. Perşembe kapalı 6,47. Aksaray Salı açık 17,63. Çarşamba hafif yağmur 15,22. Perşembe parçalı az bulutlu 16,07. Zonguldak Salı kapalı 11,24. Çarşamba hafif yağmur 10,43. Perşembe parçalı az bulutlu 11,7. Yozgat Salı parçalı az bulutlu 13,39. Çarşamba hafif yağmur 12,63. Perşembe parçalı az bulutlu 11,8. Van Salı parçalı az bulutlu 13,51. Çarşamba hafif yağmur 11,91. Perşembe hafif yağmur 8,78. Uşak Salı az bulutlu 18,47. Çarşamba hafif yağmur 13,59. Perşembe açık 16,53.
Şanlıurfa Salı açık 22,94. Çarşamba kapalı 22,07. Perşembe az bulutlu 20,52. Tunceli Salı hafif yağmur 16,95. Çarşamba hafif yağmur 17,12. Perşembe kapalı 14,4. Trabzon Salı kapalı 11,25. Çarşamba kapalı 13,41. Perşembe hafif yağmur 11,91. Tokat Salı kapalı 5,64. Çarşamba hafif yağmur 7,33. Perşembe parçalı bulutlu 6,55. Tekirdağ Salı kapalı 17,16. Çarşamba kapalı 15,59. Perşembe parçalı bulutlu 16,57. Sivas Salı parçalı bulutlu 13,47. Çarşamba kapalı 15,06. Perşembe az bulutlu 9,66. Sinop Salı kapalı 10,69. Çarşamba orta şiddetli yağmur 10,25. Perşembe açık 10,58. Siirt Salı az bulutlu 19,91. Çarşamba hafif yağmur 18,58. Perşembe hafif yağmur 14,32. Samsun Salı kapalı 13,69. Çarşamba orta şiddetli yağmur 13,21. Perşembe parçalı bulutlu 14,12. Sakarya Salı kapalı 15,36. Çarşamba hafif yağmur 13,28. Perşembe parçalı az bulutlu 16,42. Rize Salı kapalı 3,32. Çarşamba hafif yağmur 5,97. Perşembe hafif yağmur 3,41. Ordu Salı kapalı 6,81. Çarşamba hafif yağmur 7,9. Perşembe parçalı bulutlu 5,97. Niğde Salı az bulutlu 14,01. Çarşamba hafif yağmur 13,92. Perşembe parçalı bulutlu 12,2. Nevşehir Salı parçalı bulutlu 15,9. Çarşamba hafif yağmur 14,34. Perşembe az bulutlu 14,29. Muş Salı hafif yağmur 14,28. Çarşamba hafif yağmur 10,43. Perşembe hafif yağmur 9,54. Muğla Salı parçalı az bulutlu 18,82. Çarşamba parçalı az bulutlu 17,12. Perşembe az bulutlu 17,42. Mardin Salı kapalı 19,6. Çarşamba hafif yağmur 17,95. Perşembe kapalı 17,26. Kahramanmaraş Salı açık 15,11. Çarşamba hafif yağmur 13,36. Perşembe kapalı 14,97. Manisa Salı az bulutlu 18,03. Çarşamba kapalı 14,4. Perşembe açık 17,44. Malatya Salı az bulutlu 17,37. Çarşamba kapalı 18,12. Perşembe kapalı 15,83. Kütahya Salı kapalı 17,22. Çarşamba hafif yağmur 11,08.
Perşembe az bulutlu 15,36. Konya Salı az bulutlu 16,72. Çarşamba hafif yağmur 14,84. Perşembe kapalı 14,75. Kocaeli Salı kapalı 14,11. Çarşamba hafif yağmur 12,26. Perşembe parçalı bulutlu 14,97. Kırşehir Salı kapalı 15,08. Çarşamba hafif yağmur 11,23. Perşembe az bulutlu 13,44. Kırklareli Salı kapalı 15,74. Çarşamba parçalı bulutlu 15,99. Perşembe parçalı bulutlu 17,4. Kayseri Salı az bulutlu 16,46. Çarşamba hafif yağmur 16,93. Perşembe az bulutlu 14,77. Kastamonu Salı kapalı 10,46. Çarşamba orta şiddetli yağmur 8,31. Perşembe parçalı az bulutlu 10,52. Kars Salı kapalı 8,74. Çarşamba hafif yağmur 10,29. Perşembe hafif yağmur 5,17. İzmir Salı az bulutlu 21,3. Çarşamba parçalı bulutlu 19,72. Perşembe açık 20,09. İstanbul Salı kapalı 16,8. Çarşamba hafif yağmur 15,16. Perşembe parçalı bulutlu 17,82. Mersin Salı açık 23,21. Çarşamba hafif yağmur 22,09. Perşembe kapalı 22,73. Isparta Salı az bulutlu 16,16. Çarşamba hafif yağmur 14,01. Perşembe açık 13,72. Hatay Salı açık 14,01. Çarşamba hafif yağmur 14,06. Perşembe kapalı 13,77. Hakkari Salı hafif yağmur 13,49. Çarşamba parçalı bulutlu 10,44. Perşembe orta şiddetli yağmur 6,65. Gümüşhane Salı parçalı bulutlu 6,03. Çarşamba kapalı 9,94. Perşembe kapalı 4,32. Giresun Salı kapalı 1,69. Çarşamba hafif yağmur 4,94. Perşembe kapalı 0,35. Gaziantep Salı açık 20,89. Çarşamba kapalı 19,75. Perşembe parçalı az bulutlu 18,96. Eskişehir Salı kapalı 16,52. Çarşamba hafif yağmur 10,53. Perşembe parçalı az bulutlu 15,74. Erzurum Salı parçalı bulutlu 12,09.
Çarşamba hafif yağmur 11,34. Perşembe hafif yağmur 6,75. Erzincan Salı parçalı az bulutlu 15,43. Çarşamba hafif yağmur 12,88. Perşembe kapalı 10,39. Elazığ Salı az bulutlu 16,94. Çarşamba kapalı 18,23. Perşembe parçalı az bulutlu 15,67. Edirne Salı kapalı 17,94. Çarşamba kapalı 17,55. Perşembe parçalı bulutlu 18,7. Diyarbakır Salı parçalı bulutlu 21,8. Çarşamba hafif yağmur 20,06. Perşembe kapalı 20,31. Denizli Salı az bulutlu 22,59. Çarşamba parçalı bulutlu 19,98. Perşembe açık 20,45. Çorum Salı kapalı 12,52. Çarşamba orta şiddetli yağmur 8,67. Perşembe parçalı az bulutlu 11,68. Çankırı Salı kapalı 10,53. Çarşamba hafif yağmur 7,72. Perşembe az bulutlu 10,5. Çanakkale Salı kapalı 14,3. Çarşamba hafif yağmur 11,11. Perşembe az bulutlu 15,73. Bursa Salı kapalı 14,8. Çarşamba hafif yağmur 11,6. Perşembe az bulutlu 14,46. Burdur Salı parçalı az bulutlu 20,43. Çarşamba kapalı 17,19. Perşembe açık 17,42. Bolu Salı kapalı 12,73. Çarşamba hafif yağmur 9,5. Perşembe az bulutlu 12,21. Bitlis Salı hafif yağmur 10,09. Çarşamba hafif yağmur 8,54. Perşembe hafif yağmur 7,25. Bingöl Salı az bulutlu 15,66. Çarşamba hafif yağmur 12,61. Perşembe hafif yağmur 13,42. Bilecik Salı kapalı 13,57. Çarşamba hafif yağmur 8,92. Perşembe parçalı az bulutlu 14,77. Balıkesir Salı kapalı 17,01. Çarşamba hafif yağmur 12,66. Perşembe az bulutlu 18,17. Aydın Salı az bulutlu 22,44. Çarşamba parçalı bulutlu 20,59. Perşembe açık 20,2. Artvin Salı kapalı 9,83. Çarşamba kapalı 14,11. Perşembe hafif yağmur 10,21. Antalya Salı kapalı 24,46. Çarşamba hafif yağmur 23,19. Perşembe açık 24,31. Ankara Salı kapalı 16,4. Çarşamba hafif yağmur 11,77. Perşembe parçalı az bulutlu 15,41. Amasya Salı kapalı 13,55.
Çarşamba orta şiddetli yağmur 12,16. Perşembe parçalı az bulutlu 14,04. Ağrı Salı kapalı 13,13. Çarşamba hafif yağmur 10,17. Perşembe orta şiddetli yağmur 8,06. Afyonkarahisar Salı kapalı 18,48. Çarşamba hafif yağmur 13,37. Perşembe az bulutlu 15,74. Adıyaman Salı açık 22,28. Çarşamba kapalı 21,63. Perşembe kapalı 21,74. Adana Salı açık 24,03. Çarşamba hafif yağmur 21,75. Perşembe parçalı bulutlu 22,36. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Düzce, Hava Kalite İndeksi, 2. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, 2. Kilis, Hava Kalite İndeksi, 3. Karabük, Hava Kalite İndeksi, 1. Yalova, Hava Kalite İndeksi, 2. İ yumuşak G D I R, Hava Kalite İndeksi, 2. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, 1. Bartın, Hava Kalite İndeksi, 2. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, 2. Batman, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, 2. Karaman, Hava Kalite İndeksi, 2. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, 2. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, 3. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, 2. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, 2. Van, Hava Kalite İndeksi, 3. Uşak, Hava Kalite İndeksi, 2. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, 2. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, 1. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, 2. Tokat, Hava Kalite İndeksi, 1. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, 2. Sivas, Hava Kalite İndeksi, 2. Sinop, Hava Kalite İndeksi, 2. Siirt, Hava Kalite İndeksi, 2. Samsun, Hava Kalite İndeksi, 2. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, 2. Rize, Hava Kalite İndeksi, 2. Ordu, Hava Kalite İndeksi, 2. Niğde, Hava Kalite İndeksi, 2. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Muş, Hava Kalite İndeksi, 1. Muğla, Hava Kalite İndeksi, 2. Mardin, Hava Kalite İndeksi, 1. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, 2. Manisa, Hava Kalite İndeksi, 2. Malatya, Hava Kalite İndeksi, 2. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, 1. Konya, Hava Kalite İndeksi, 2. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, 2. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, 2. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, 2. Kars, Hava Kalite İndeksi, 2. İzmir, Hava Kalite İndeksi, 2. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, 2. Mersin, Hava Kalite İndeksi, 2. Isparta, Hava Kalite İndeksi, 2. Hatay, Hava Kalite İndeksi, 2. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, 2. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, 2. Giresun, Hava Kalite İndeksi, 2. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, 2. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, 1. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, 2. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, 2. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, 1. Edirne, Hava Kalite İndeksi, 1. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, 2. Denizli, Hava Kalite İndeksi, 2. Çorum, Hava Kalite İndeksi, 2. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, 2. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, 1. Bursa, Hava Kalite İndeksi, 1. Burdur, Hava Kalite İndeksi, 2. Bolu, Hava Kalite İndeksi, 1. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, 2. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, 1. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, 1. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, 1. Aydın, Hava Kalite İndeksi, 2. Artvin, Hava Kalite İndeksi, 2. Antalya, Hava Kalite İndeksi, 3. Ankara, Hava Kalite İndeksi, 2. Amasya, Hava Kalite İndeksi, 2. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, 1. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, 2. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, 2. Adana, Hava Kalite İndeksi, 2. İzlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın.